Merhaba arkadaşlar, Oynar T V kanalından herkese merhaba, ben Yağız. Bugün sizlerle beraber e, biz sizlerle beraber bir tane oyun seçme oyu yapmıştık. Minecraft veya Minecraft Story Mode çekeceğim diye size söylemiştim ya arkadaşlar. O seçim belli oldu. yüzde altmış altıya yüzde sıfır oyla e, Minecraft Story Mode kazandı arkadaşlar. E, oy verenlere teşekkür ediyorum öncelikle. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar sizinle beraber Minecraft Story Mode çekeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu oyunu çekeceğiz. İnşallah güzel bir güzel bir seri olur diyorum arkadaşlar. Yaklaşık ee, iki ay sırf Minecraft Story Mode çekeceğim arkadaşlar. Arada bir vlog koyabilirim belki. İlk vlogumu falan koyabilirim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, hala e, like atmadıysanız videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.